Nebiyyallah. الصلاة والسلام عليك. عليك يا سيد الأولين والآخرين. المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bir şey vuramadım abi daha. He?
Bekledin geldi.
Geldi, Erhan atacak sandım.
Şey.
Hoş abi.
Hoş geldin. Safa geldin.
Hoş bulduk abi. Bizim kullan göz yok mu?
Nerede?
Lan seviye altında yok mu ya?
Aa, çukurda.
Ha, çukurda. Aradık orayı. Bekledik bekledik işte. Bir tane geldi. Erhan atacak sandım. O da kafayı yukarı bakıyormuş. Ben emniyete çekti.
Başa.
O havalandı. Attı, vuramadım. <laughs> Vallahi bir tane geldi işte de vuramadım.
Evet.
Öyle abi. Nasıl abi?
Çalışıyoruz. Devam.
Ya ben de izmeye geldim işte.
Olmadı biz.
İyi abi ya.
Onlarla çalışıyoruz işte.
Emekli olduk tabii.
Ha, 3 sene geçti.
İyi abi. Güle güle nasıl?
Yani devam edelim. Bunları da beraber bakıyoruz işte.
Güle güle nasıl Allah.
Benim de azaldı be.
Bir şey kalmamış senin ha.
11 ay var.
İyi
İyi, bir şey kalmamış.
Bu aynen.
Bir seneden bitmiş. <laughs> Hadi hayırlı akşamlar.
Ha,
Dışarıdan geldim şimdi. Teşekkürler.
Ömer.
Görüşürüz. Efendim abi.
Cizmeni orada çıkartalım. Terekeden gel buraya.
Tamam abi geleceğim. Tamam geleceğim. Yok abi iyi ısındım valla.
Hava iyi ya.
Ne güzel yağdı az önce ya. Tüfeği veren mi? Tüfeği veren mi?
Anladın mı?
Tüfeği veren mi?
Sen gelsene ya.
Tamam üstümü çıkaracağım şimdi.
He?
Tamam çizmeleri çıkaracağım şimdi.
Tamam sen çıkar, tehlikeli gel gel.
Tamam.